Selamünaleyküm. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Burası Melik Danişmend Ahmet Gazi Türbesi. Niksar'da bulunan, Tokat ilimizin Niksar ilçesinde bulunan Melik Danişmend Ahmet Gazi Türbesi. Allah rahmet eylesin, mekan cennet olsun. Bu vatanları, bu vatanı bize emanet eden büyük zatlardan. Mekan cennet olsun inşallah. Burada sancak var. Şöyle gösteriyorum sevgili izleyicilerim. Evet. Burada yeşil bir bayrak. Bir de burada var. Onu da göstereyim. Evet. Mekanlar cennet olsun inşallah. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Bizlere de böyle mücadele etmeyi nasip eyle ya Rabbi. Bu güzel vatanı bize bırakanlara örnek almamızı nasip eyle Yüce Rabbim.